Kafalar
Ah!
Ne oldu?
Ah!
Tamam dur. Tamam. Bir şey yok. Bir şey yok.
Ah!
Bir şey yok.
Çok kesti.
Tamam dur. Bu rüzgarda bence balon da kaldırmazlar. Çok fazla şu an çünkü.
Sanmıyorum ya. O zaman geldiğimizde bile hava çok da iyi değildi.
Ama rüzgar, bu kadar rüzgar yoktu hiç. Gel şunu kıralım. Şurada bir açayım. Bak şu rüzgara razıyım. Ilık ılık bak. Ne güzel.
Bence de çok iyi bu. <laughs> Keyifli.
Burada böyle beklersen gel böyle ayakta bu tarafta bekle benim buraya.
O kadar çok rüzgar esiyor ki.
Çadırı o yüzden üstüne attım ya. Onu da kaldıramaz artık. İki tane de şuraya yapayım, tamam. Şurada dursun. Şimdi burada çıkartıp buraya serelim bence.
Tamam.
Tamam sen şu tarafa geç. Bir bakalım ön tarafı neresi çevirmemiz gerekebilir.
Tamam.
Gerçekten bu kadar sıcak olacağını düşünmedim. Ben de yardımcı olayım orada.
Bir de bu taraftan. İyi mi? Sen gel buraya da ben şu kazığı çekeyim.
İçine gireyim mi?
Bassana oraya. Bas. Hemen. Tuttum, tamam. Tamam, dur şu kapıyı kapatalım.
Hani en azından sağdan soldan gitsin, anladın mı?
Rahatsız edici mi?
Yani şu an rahatsız olmuyorum. Esmesi güzel. Yerleştikten sonra bir problem kalmaz. Bunu hangi yiğit buraya?
Onu ben hallederim bunu.
Gel o zaman.
Sen kaldığın yerde bekle, geliyorum.
Tamam. Buraya gel bir de. Hı. Tamam.
Oldu gibi sanki. Değil mi?
Evet. Zaten böyle biraz zorlanınca sesi değişiyor.
<laughs>
Şu.
Evet, rüzgar da çok fazla esiyor.
Ne yiyoruz bugün?
Yani benim de ilk defa yapacağım bir şey. Aslında çok uzun zamandır niyetlendiğim, bir türlü denemeye fırsat bulamadığım ama viral olan, aynı zamanda herkesin denediği bir şey deneyeceğim.
Risk alıyorsun ama kampta ilk kez yaparak. Ne diyorsun?
Ya olsun. En azından hani daha adını söylemeden zaten anladılar bile. Soğan dolması.
Ha, o kadar.
<laughs> Evet. Soğanlarımız hazır hayatım.
Hadi bakalım. Papatyan da baş köşede.
Ya of, onlarla çok güzel planlarım vardı ama dayanamadılar tabii ki.
Ben sana bu çiçekleri mezarlıktan çaldım. Biliyorsun değil mi o sözü?
Nasıl yani?
Gazapizm şarkısı var ya.
<laughs>
Ne oldu, ne oldu? Ne oldu? Gel. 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 Anne misin sen? Gel. Gel yemek pişsin vereceğiz. Şu an bizde de yok. Bizde de yok. Yok.
Ekmek mi versek biraz?
Biz de aç. Biz de açız. Biz de. De bu soğan mı yiyecek bu hayvan?
Ekmek
Soğan dolması mı yiyecek bu hayvan?
ama soğan dolmasının içinde kıyma var.
Ha, kıyma var. Kıyma yer. Tamam.
Baksana şuranın pembeliğine aşkım. Bak bir.
Güneş batarken gökyüzünün rengi harika. Bak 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 bak. Sabah kaçta kalkıyordu balonlar? Bir önceki geldiğimizde.
Biz 5 gibi kalkmıştık galiba.
5 gibi değil mi?
Hı hı. Ben balona binerken sen de burada çekim yaparsın.
Söylersin bu tarafa gidelim. Şoför orada eşim
Orada bizim çadırımız var.
o çadırın orada eşim şu an bir şeyler hazırlıyor, oraya gidelim dersin. Ben sana buradan bir ekmek arası veririm, devam edersin. Baksana gökyüzünde ne kadar rüzgar varsa bulut nasıl dağılmış.
Çok güzel.
Şimdi soğanlarımızı suyumuza atıyoruz. Ben de için hazırlayayım. Kıymamızı da koyalım.
Işığı açtım, daha iyi oldu şu an. <laughs> Ne yaptığını görelim. Karanlıkta ne yaptığını bile görmüyordum az önce.
<laughs>
<laughs>
Ne gülüyorsun hayatım ya? Bence çok iyi. Biraz karabiber. Oy, bugün birazdan fazla oldu.
Biraz mı?
<laughs> Bol sumaklı.
O ne?
Sumak.
O ne?
Bu da toz kırmızı biber.
Hı.
Ben bir tık daha koymak istiyorum.
Esmeye başladı yine.
Üşüdün mü?
Yo. Yani rüzgar tam diniyordu. Tekrar başladı.
Olmadı içeride yeriz yemeği. Sıkıntı değil.
Öyle yaparız.
Şunun harcı olsun.
Harcı karıştır, içeri taşıyalım hatta.
Tamam, öyle yapalım. Hı.
Bak nasıl ayrılıyor.
Olduğunun göstergesi mi o?
Sıcak. Evet, çok sıcak ama.
Bıçakla destek yapsak.
Ama şey keserim diye. Ya onu şey yapmak istemedim.
Karşıdan şöyle hani onunla desteklesek.
Kullanmak istemedim. Aşkım bak şimdi bunları böyle ayırıyoruz.
Şöyle bakalım.
Tamam mı?
Kaç tane olacak öyle?
Ha, yandı. İşte bunlar ne kadar kat veriyorsa.
Ha, fazla çıkacak o zaman burada.
Evet.
Onu da öyle koydum.
Sağ ol. Cidden bir ses çok güzel olacak diyor.
<laughs> Işıkların hepsi tavanda oynuyor.
Evet, rüzgarda.
Dur onları halledeyim ben.
Şunları da şöyle koyayım hayatım. Tamam hayatım, oldu bu.
Sıradaki aşaması ne?
Sosunu hazırlayacağız. Pişmeye koyacağız.
Hadi bakalım. Sosu bu mu?
Hı hı. Bunlar pişecek. Tamam, şimdi bunu pişmeye bırakalım.
İçeri mis gibi koktu bakalım. Tadını merak ediyorum cidden.
Evet, bunu sakatlık çıkarmadan.
İyi aldın ha. Tebrik ediyorum.
Ah! Tehlike diyorum. Nasıl duruyor?
Tebrik ederim. Oo, çok güzel görünüyorlar. Ben dağılırlar diye bekliyordum. Dağılmamışlar da.
Aşkım işte onu o yüzden koyduk. Keyfimizden mi koyduk?
Vay be. Her şeyi de bilme.
Haydi bakalım. Kötü gözükmüyorlar. Diyorsun aşkım.
Lezzetini merak ediyorum. Yeter. Sonra bir daha alırım.
Minikolar bende.
Hı.
Hı. Hadi bakalım.
Bence de. Beğendim, ellerine sağlık aşkım. Şöyle küçük küçük ben bir daha sarıyorum burada.
Ya çok sıcak olduğu için şey yapamıyorsun.
Ya. Şurada şöyle tekrar sarıyorum bak.
<laughs> Ben o yüzden şöyle bir ayıracağım önce.
Şöyle. Tamam.
Çok sıcak çünkü.
Başarılı.
Ekmek de al.
Dediğin gibi pirinci beklemek gerekiyormuş meğer pişmesi için. O da tam yerinde pişmiş.
O tamam, süper o zaman. Doydun mu aşkım?
Doydum valla, eline sağlık. <clears throat> Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. O zaman hadi burayı toparlayıp yatalım. Yarın erken kalkacağız.
Evet.
Yoğun bir gündü zaten. Haydi bakalım.
Hadi kalkalım o zaman. Oh.
Şurayı açalım abi. Ben şunu sökeyim. Şöyle kuralım.
Tamam.
Altında kahvaltı yaparız.
Ben yardım edeyim sana. Aç da.
Olur. Oh.
Tamam, olur mu?
Şöyle mi?
Tamam. İyi.
Kurarız orayı. Sen bana eşyaları ver. Gir çık yapmayalım.
Tamam. Şunu da sıcakta kalmasın istersen buraya.
Şöyle dursun şimdilik. Şu demirlerin karartısı geçti de. Evet.
Ben de tekrar yıkayayım da.
Ver, ver.
Şuradan ocağı alırsan içinden. Küçük ocağımızı da getirebilir misin be?
Getireyim.
O da lazım çünkü.
Çayı küçüğe mi koyayım?
Aynen, çayı küçüğe koyalım.
Çayın içine de şunu at aşkım, 3 tane üstüne.
Sana bunu açayım mı?
Olur.
Çay burada biraz daha hızlanır. O yüzden buraya. Kendi yağını salsın diye, bir de yumuşacık olsun diye.
Baharat da koyalım mı?
Şunu çevireyim mi biraz?
Olur.
Bunlar da biraz zor ama.
Şöyle bir şey var, onu vereyim. Bununla daha kolay çevirir misin?
Ya hallettim.
Tamam. Ah!
Ne oldu?
Ah!
Tamam dur. Tamam. Bir şey yok. Bir şey yok.
Ah!
Bir şey yok. Tamam aşkım dur. Peçete nerede?
Çok kesti.
Tamam dur. Tamam dur. Çok kesmemiş. Sakin ol.
Ah! Aşkım şeker.
Tamam dur. Tamam.
Aşkım.
Tamam. Elindeki kan o. Yüzüne sürme.
Ah! Çok kötüyüm.
Tamam. Sadece arkana yaslan. Sadece arkana yaslan. Sadece arkana yaslan. Eline. Ayağını ye. Bunu al. Elini sil. Tamam, arkana yaslan.
Kusacağım.
Arkana yaslan. Tamam.
Bekle. Tamam. Şimdi pansuman yaptıracağız bir.
Aşkım ben iyi değil.
Sen buraya bakma. Buraya niye bakıyorsun ki? Tamam. Hadi hastaneye gidiyoruz. Bekle. Bekle. Aşkım iyi misin? Bana bak. Aşkım. Aşkım. Esra bana bak. Bana bak. İyisin, bir şey yok. Parmağını üstten kesmiş. Aşkım. Yüzüme bak. Bana bak. Şimdi arabaya götüreceğim seni. Tamam mı? Bekle. Bekle. Tamam dur. Dur. Benden destek alıp kalkabilir misin? Aşkım. Aşkım gecikmeyelim, gidelim. Evet, kamp gazimiz. <laughs> Sefilleri oynuyor şu an. İyi iyi. Hoca iyisinden yaptı bak.
Allah'ım iyi ki denk geldi ya. Çok mutluyum.
Evet. Şu an çok mutlu gibi durmuyor ama.